Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Hakem düdüğünü çaldı ve maç başladı. Yerden gol peşinde. İki taraf ilk gol çok hızlı geldi. Ayağının içiyle vurdu. Skor bir bir. Havadan vurdu. Sürekli zıplayan bir oyuncu var. İzlerken biz yok çivi gibi çaktı. Golü üstten arıyor. Klon kaleci oyuna dahil oldu. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Üstten gol peşinde. Rakibi yerden atmaya zor. Bu golü adeta rakibine hediye etti. Rakibinin altından gol peşinde. İnanılmaz bir gol. Maç bol gollü başladı. Çok hareketli bir Sub-Zero misali bu. Bu golle rakibi fark açıldı. Ama süper güç. Allah'ım gol! Yukarıdan gol peşinde. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper meşin yuvarlağı kendi çift gol kale kadar oldu. Allah'tan bu gol ikilik değil. Çift süper güçleri daha Allah'tan bu gol ikilik değil. kırk büyük kaleyle büyük kale ve işte gol. Kafasını büyüttü. Mükemmel bir gol. Büyük kafa zamanı. İki oyuncu da çok istekli oynuyor. Havadan vurdu. Kalesini mükemmel savunuyor. Kalesini gole kapadı. Üstten gol peşinde. Maçın son otuz saniyesi. Çok enerjik yerinde ve top ağlarda. Aniden büyük kafa kullan. Gol! Yok böyle bir gol. Oradan golü var. Şanssız direkten sekiyor. Süper güçler. İnanılmaz bir gol. Nefis. İyi vurdu. Gol, gol, gol. Büyük kale. Gol işte. Büyük kale. Buz kesti. Buzlama kullan. Ortada buz muz kalmadı. Havadan vuruş. Maçın son düdüğü yaklaştı. Tam doksana taktı. Oyuncu donduruldu. O kale ufaldı. Gol olması zor. Son saniyeler. Çok hareketli bir mücadele. İşte son düdük. Ve maç bitti. İki oyuncu da elinden geleni fazlasıyla yaptı.